Merhabalar arkadaşlar. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Nurcan Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte 3. ünitemiz olan basınç ünitesinin 3. kısmını, gazların basıncını, yani kapalı kaplardaki gazların basıncını ve açık hava basıncını ayrı ayrı işlemiş olacağız. Şimdi ilk önce kapalı kaplarda gazlar nasıl davranıyor, basıncı nasıl değişiyor ona bir bakalım. Kapalı kaplardaki gaz basıncı sıvı basıncına benzerdir. Şimdi sıvılar için ne demiştik? Sıvılar akışkandır demiştik. Gazlar için de akışkandır diyeceğiz. Sıvılar burada sadece farkı şu: sıvılar sıkıştırılamazdı. Gazlar ise sıkıştırılabilir. Çünkü tanecikler arasındaki mesafe çok fazla olduğu için sıkıştırılabiliyor. Peki benzer yanı ne? Gazlar da sıvılar gibi bulunduğu her yüzeye aynı basıncı uyguluyor. Yani şöyle bir kapalı kap düşünün. Bunun içerisinde gaz var. Burada üstte de, köşelere de, alta da, tabana da, yan duvarlara da her yere basıncı uyguluyor diyeceğiz. Şimdi gazlar, kapalı kaplardaki gazlar manometre denilen şöyle aletle ölçülüyor. Nasıldır bu? Burada bilmeniz gereken X gazı var. Bu X gazı, şurada civa var. Şuraya belli bir etki ettiği için, gaz basıncı uyguladığı için bu civayı belli bir yere kadar, H yüksekliğine kadar kaldırmış. Şuradan sınırı çizersem. Ne kadar kaldırıyorsa bunun basıncı da o kadar diyorum. Yani X gazının basıncı H santim civa kadardır diyeceğim. Sadece manometre ile ölçüldüğünü bilin yeter. Peki kapalı kaplarda basınç neye göre değişiyor? Şimdi şöyle pistonlu bir kap düşünün. Pistonlu kap deyince esnek kap da olabilir bu. Basıncı, hacmi değişebiliyor anlamına geliyor. Mesela şurada gaz var. P kadar basınç yapıyor. Ben bu pistonu aşağı doğru kuvvet uyguladığımda sıkıştırırsam o gazı da sıkıştırmış olduğum için basıncını ne yapmış oluyorum? Yükseltmiş oluyorum. O zaman hacim azaldıkça basınç ne olur? Artar diyeceğim. Birinci değişkenim bu. İkincisi, sabit bir iki tane kap düşünün. İkisi de V hacmi kadar. Bunun sıcaklığı T iken ben bunun sıcaklığını 2T'ye yükseltiyorum. Sıcaklık arttıkça gaz taneciklerin hareketliliği arttığı için daha çok çarpacak birbirine, etrafa, tavana, duvara. O zaman sıcaklık arttıkça basınç da ne olur diyeceğim? Artar diyeceğim. Yani kapalı kaplarda toparlayacak olursam sıvılara benzer basınç prensibini uygularlar. Manometre ile ölçülür. Hacim ile ters orantılı, sıcaklık ile doğru orantılıdır diyeceğim. Şimdi geliyorum esas önemli olan konuma, açık hava basıncı.
Açık hava basıncının diğer bir adı atmosfer basıncı da diyebilirim. Şimdi dünyanın etrafını saran bir hava küre var. Atmosfer diyoruz biz buna ve bu atmosfer de ağırlığından dolayı değdiği tüm yüzeylere ya da değdiği tüm cisimlere ne yapıyorlar? Etki ediyorlar, bir basınç uyguluyorlar. Yani buna biz ne diyoruz? Açık hava basıncı diyoruz. Açık hava basıncını P0 ile göstereceğim. Barometre denilen şöyle bir cihaz var. Burada ibresi var. Şurada değerleri var. Ortamın durumuna göre basıncı ölçerek bu ibre değişkenlik gösteriyor. Yani barometre ile ölçülüyor. Şimdi nasıl bulunmuş ilk açık hava basıncı? Burayı dikkatli dinleyelim. Torricelli denilen bir bilim adamı var. Bu şöyle 100 santim uzunluğundaki bir deney tüpünü alıyor. Tabii bunu yaparken deniz seviyesine ve hava sıcaklığının 0 derece olmasına dikkat ediyoruz. Yani bu deney 0 derecede deniz seviyesinde. Deniz seviyesi ne demek? Rakımın tam 0 metre olduğu yer. Yani tam denizin hizası demek. Ve bu deney tüpünün içerisine 100 santim yüksekliğindeki civayı, civa Hg ile gösteriliyor, koyuyor. Şöyle deney tüpü düşünün. 100 santime kadar civa ile doldurdum. Sonra bunu ters çevirdiğimde normalde hepsinin dökülmesi, mesela bir su düşünün, içerisine su koydum. Ters çevirdiğimde hepsi dökülür değil mi? Ama bunu ters çevirdiğinde sadece 76 santime kadar indiğini, yani hepsinin dökülmediğini görüyor. Şimdi bunu tutan bir etki vardır değil mi? İnsanın aklına bu geliyor. İşte şu dışarıdaki atmosfer demek ki buna bir etki ediyor, bir basınç uyguluyor ki şuraya kadar tutabiliyor. O zaman şöyle genel bir yargı ortaya çıkartıyoruz. Atmosfer basıncı 0 derecede deniz seviyesinde 76 santim civadır. Yani bir atmosfer basınç olarak 0 derecede deniz seviyesinde bir atmosfer basınç olarak tanımlıyorum. 76 santim civaya 760 milimetre civa şeklinde de çevirebiliriz. Buradaki şimdi açık hava basıncı nelere bağlı birazdan göreceğiz. Ama açık hava basıncındaki şu H seviyesi borunun şekline, yani şurada kullanılan, deneyde kullanılan borunun uzunluğuna, kısalığına, kalınlığına bağlı değildir. Kesit alanına bağlı değildir. İster geniş boru kullanalım. Yani aynı ortamda ben şöyle ince bir boru kullansaydım da Geniş bir boru kullansaydım da yine ne olacaktı? Aynı ortamda olduğu için H seviyesi kadar olacaktı. Borunun eğikliğine de bağlı değildi. İsterseniz bunu şu şekilde tutun. Yine çıkacağı seviye nedir bunun? 76 santimdir. Bunlara bağlı değildir, unutmuyoruz. Peki açık hava basıncı nelere bağlı? Şimdi ne demiştik ilk başta? Deniz seviyesinde olacak, 0 derecede olacak. Yani deniz seviyesi dediğim rakım 0 metre olacak. O zaman bu değerleri verdiğime göre demek ki açık hava basıncı bu değerlerin değişmesine bağlıdır doğal olarak. Birincisi, deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı ne oluyor? Düşüyor. Bir daha düşünün. A noktası, B noktası, C noktası. Şurası deniz seviyesi. Şimdi deniz seviyesinde ben açık hava basıncının 76 santim olduğunu biliyorum. Yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı ne oluyormuş? Düşüyormuş. O zaman en düşük nerede olacak? En tepede. C'deki açık hava basıncı düşüktür. B'dekinden, bu da düşüktür A'dakinden. Yani deniz seviyesine ne kadar yakınsa açık hava basıncı o kadar büyüktür diyorum. Bir diğer sıcaklığı verdiğime göre demek ki sıcaklığa göre de değişiyor. Sıcaklık arttıkça bunu mevsimler ve iklim konusunda görmüştük, alçak basıncı, yüksek basıncı. Sıcak havada basınç ne oluyordu? Alçak oluyordu, düşüyordu. O zaman sıcaklık arttıkça açık hava basıncı ne olur? Düşer. Şey gibi düşünün. Şurada hava tanecikleri var. Ben bu ortamın sıcaklığını arttırırsam yukarıya doğru yoğunluk azaldığı için yukarıya doğru gidip birbirinden uzaklaşacak. Ne olacak açık hava basıncı? Düşecek. Bunu kapalı kaplardaki gaz basıncı ile karıştırmayın arkadaşlar. Üçüncüsü, havadaki su buharını arttırırsam, yani şurada ortamın taneciklerini ben arttırırsam açık hava basıncı ne olur? Artar. Bu da diğer ayrıntı nokta. Şimdi deneyde eğer yoğunlukla nasıl ilişkisi var onu söyleyeyim. Eğer deneyde civa yerine yoğunluğu az olan sıvı kullansaydım, hafif bir şey yoğunluğu az olanı atmosfer basıncı daha yukarıya kaldırmaz mı rahatlıkla? Evet. O zaman deneyde ben civa yerine yoğunluğu az olan, biliyorsunuz civanın yoğunluğu çok fazla. Yoğunluğu az olan sıvı kullansaydım yükseklik ne olurdu? Artardı. Hatta eğer ben bu deneyi su için yapsaydım 100 santim deney tüpü yetmezdi bana. 10,5 metre kadar bir uzun apartman boyunda düşünün deney tüpü gerekiyordu. O zaman yoğunluğu ne kadar az olursa yükseklik o kadar yükseliyor. Örnekte çözerim, bunu unutmuyoruz.
Mesela esnek balonla ilgili soru çok karşımıza çıkar. Esnek balonda mesela insan vücudu da o şekildedir veya pistonlu kap da bu şekildedir. Şöyle örneklerini çoğaltayım. Pistonlu kap, insan vücudu. Her zaman esnek olan şey dışarıdaki atmosfer basıncını kendine adapte etmeye çalışır. Yani şu balonun içinde ne kadar basınç varsa dışarıda o kadar basınç vardır. Dışarıdaki basınç değiştikçe pistonlu kabın veya insan vücudu veya esnek balonun içerisindeki gaz basıncı da ona göre davranıp şekil alıyor. Örneğin yukarıya doğru çıkıldıkça şöyle bir balon var. Yukarı doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı ne oluyordu? Azalıyordu. O zaman balonun hacmi de artacak ki basıncını azaltacak. Yani tekrar ediyorum. Yukarı doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı azaldığı için esnek balonun içindeki gaz da kendini azaltmaya çalışacak mı basıncını? Evet. Bunu nasıl yapacak? Hacmini arttırarak yapacak. O yüzden bir balonu bıraktığımızda mesela belli bir süre sonra yukarı çıkıldıkça niye patlıyor? Çünkü atmosfer basıncı azalıyor. İçerideki gaz daha büyük geldiği için kendi de azaltmaya çalıştığı için ne yapıyor? Baskı yapıyor balona. O yüzden hacmi artıyor diyorum. Aynı şeyi pistonlu kap için yapsaydım piston yukarıya doğru giderdi. Mesela insan vücudunda da uçağa bindiğimizde içerideki havayı dengelemeye çalışıyorlar değil mi? Neden? Çünkü yukarı doğru çıkıldıkça atmosfer basıncı ne oluyor? Azalıyor. Vücudumuz da ona göre tepki gösteriyor. Hatta böyle kulağın çınlaması vesaire bu şekilde geliyor. Yani insan vücudu da yine esnek balon gibi davranabiliyor. Şimdi açık hava basıncının varlığını kanıtlayan bazı olaylar var. Evet, bir tane deney var. Magdeburg küreleri deneyi. Bu karşınıza çıkar. Şöyle iki tane küre düşünün. Bu kürenin içerisindeki hava boşaltılıyor. Vakumlanarak boşaltılıyor. Ve iki küre birbirine yapıştırılıyor. Yani boşaltılınca birbirine dokunduruluyor. Şimdi içeride hiç hava kalmadığı için basınç yok. Ben bu küreleri kuvvetle çekmeye çalıştığımda kürelerin açılmadığını görüyorum. Neden? Çünkü içeride bir basınç yok ama atmosfer basıncı o kadar güçlü ki bu küreleri birbirinde bırakmıyor, yani tutmayı sağlıyor. Hatta bunu kendi kuvvetleriyle değil, buralara birkaç tane at bağlayarak, atları koşturarak yine çekmeyi denemişler ama hiçbir güç bu küreleri çekmesine yetmiyor. Niye? Atmosfer basıncı çünkü içeride hava olmadığı için çok güçlü geliyor.
Bu bir kanıtı. İkincisi, içi dolu su bardağı düşünün. Bu su bardağını ağzına kadar doldurdum. Şuraya kağıt ile kapattım. Bir A4 kağıdı. Bunu ters çevirdiğimde bu A4 kağıdının belli bir süre düşmediğini görüyorum. Neden? Demek ki aşağıdan bir etki var değil mi? Bir basınç var ki onu tutuyor. İşte burada yine atmosfer basıncının varlığını kanıtlamış oluyoruz. Veya bardak altının bardağa yapışması. Bardağı tuttuğumuzda bazen bardak altı ile birlikte geliyor. Yine demek ki aşağıdan bir etki var ki atmosfer basıncı var ki onu tutuyor. Veya bu havluları asmak için kullandığımız mutfaklarda veya duvarlara astığımız vantuzun duvara yapışması da. Yine ne yapıyoruz? Vantuzu yapıştırdığımızda içerideki havayı boşaltıyoruz. Atmosfer basıncı büyük geldiği için ne yapıyor? Belli bir süre yapışık kalmasını sağlıyor. Pipetle süt, ayran, meyve suyu içerken o süt, ayran, meyve suyu yani sıvı ağzımıza kadar o pipetten yukarıya kadar nasıl geliyor? Yine dışarıdaki atmosfer basıncının sayesinde. Veya elektrikli süpürgede içerideki hava boşaltılarak bir sistem sayesinde atmosfer basıncı olduğundan biliyorsunuz hava her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru ilerliyor. Yine burada da atmosfer basıncının varlığından yararlanıyoruz. Yine bu deneyi de görmüşsünüzdür. Bir tane boş bir şişe, katı bir yumurta alıyorum. Normalde şişeden o yumurtayı geçirmeye çalıştığımda geçmediğini görüyorum. Yani normal bıraktığımda geçmediğini görüyorum. Ama şişenin içerisinde sonuçta hava var. Bu şişenin içerisindeki havayı ben yakarak nasıl yakacağım? İşte bir kağıt parçası, kibrit yardımıyla yakıyorum. İçerideki havayı ne yapmış oluyorum? Oksijeni tüketmiş olduğum için, yakmış olduğum için içerideki havayı boşaltmış oluyorum. Yani içeride basıncı azaltmış oluyorum. Bakıyorum ki yumurta kendiliğinden şişenin içerisine düşüyor. Nasıl kendiliğinden düşüyor? Demek ki atmosfer basıncı buna bir etki ediyor ki bunu ittirerek şişenin içerisine doğru düşmesini sağlıyor. Yine atmosfer basıncının varlığı. Veya ağzı açık bir teneke düşünün. Bu tenekeyi ben ısıtıcı yardımıyla aşağıdan ısı verdiğimde içerideki hava ne olacak? Dışarıya doğru çıkacak, genleşecek. Dışarıya doğru çıkınca içerideki basınç azalıyor. Her zaman yüksekten alçağa doğru bir etki ediyor dedik. Dışarıdaki açık hava basıncı sayesinde ne oluyor? Teneke büzülmüş oluyor. Bu örnekleri yine çoğaltabiliriz.
Şimdi yoğunlukla ilgili bir soru çözmek istiyorum. İlk önce farklı ortamdaki maddelerin açık hava basınçlarını karşılaştırın diyor. Şimdi buradaki yükseklik bana neyi veriyordu? Eğer aynı cins sıvı kullandıysam mesela civa kullanayım burada. Aynı civayı kullandım. Yoğunluğu aynı. Burada daha fazla farklı ortam dediği için bu arada açık hava basınçları demek ki bunların farklı farklı ortam o demek. Burada atmosfer basıncı dikkat ederseniz 2H yüksekliğine kadar çıkarmış bunu. Burada H yüksekliğine kadar. Burada daha fazla etki ettiği için P1'deki atmosfer basıncı P2'dekinden daha büyüktür diyorum. Şimdi bir de karıştırılıyor. Aynı ortamda ise diyor. Aynı ortamda ise soruyor. Dikkatli okuyun. Bu farklı ortam olduğu için kıyasladım. Aynı ortamda ise bunların açık hava basınçları birbirine eşit midir? Evet, bu ortamda yaptığımı düşünün. Peki burada neden H yüksekliği kadar çıkmış da burada 2H yüksekliğine kadar çıkmış? Demek ki kullandığım sıvıların cinsi farklı. Hani demiştik ya su kullansaydık daha çok yüksekliğe çıkartırdı. Demek ki yoğunluğu az olan atmosfer basıncı yoğunluğu az olan sıvıyı daha çok yukarıya çıkartıyor. O zaman bunu daha çok yukarıya çıkardığı için aynı atmosfer basıncından bahsediyorum. Bunun yoğunluğu demek ki küçükmüş ki 2H'a kadar çıkarmış. O zaman D2 küçüktür diyorum D1'den. Evet, atmosfer basıncı konumuzda son kısmı buraya kadardı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bu konuyla ilgili lütfen bol bol tekrar ve testinizi çözün. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.